Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Can. Bu kanalda hayatın farklı alanlarına dair içerikler üreterek sizlerle birlikte olacağım. Mesleğim modelistlik. Aynı zamanda illüstratör olarak tasarım dünyasında yer alıyorum. Ancak ilgi alanlarım sadece bunlarla sınırlı değil. Teknoloji, yapay zeka, sağlık, doğa gezileri ve hatta hatta bir YouTube filmi projesi üzerinde çalışıyorum. Bu kanalda tüm bu alanlarda edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Gelin şimdi kanalımda neler olacak madde madde konuşalım. Moda tasarım. Modelistlik bu alanda bir kişinin üzerinde ölçüler alıp ona özel tasarımlar yapabiliyorum. Bu süreçte müşterinin vücut ölçülerini hassas bir şekilde alıyor, ardından bu ölçülere uygun tasarımlar çiziyorum. İster günlük giyim, ister özel tasarımlar olsun, her bir parça kişiye özel olarak hazırlanıyor. Bu kanalda bu süreçleri nasıl yürüttüğümü, tasarım aşamalarını ve dikim tekniklerini sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de moda ve tasarım dünyasına ilgi duyuyorsanız bu seri tam size göre.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot.
Vlog. Hayatın tadını çıkarmak için bazen şehirden uzaklaşmak, doğayla iç içe olmak gerekiyor. Bu yüzden kanalımda sizlerle birlikte doğa manzaralarını keşfedeceğiz. Arkadaşlarımla birlikte gideceğimiz kamp alanları, şehir gezileri ve deniz kenarındaki eğlenceli vakitlerimizi sizlerle paylaşacağım. Kamp yapmanın inceliklerinden doğada nasıl bir vakit geçirebileceğinize kadar birçok ipucu bu seride olacak. Doğayı sevenler ve macera arayanlar burada mı? Bu vlog serisi tam size göre.
Keşfedilmemiş sesler. Müzik, hayatın ritmini belirleyen en önemli unsurlardan biri. Bu yüzden kanalımda Keşfedilmemiş Sesler adında bir seri başlatmak istiyorum. Bu seride kendini müziğe adamış ama henüz sesini duyuramamış yetenekli insanlara yer vereceğim. Onların hikayelerini dinleyecek, şarkı söylemlerine veya enstrüman çalmalarına tanıklık edeceğiz. Eğer siz de müziğe tutkuyla bağlıysanız ve kendinizi hazır hissediyorsanız bu seri tam size göre.
Bulutlar dayansın diye adını dağlara verdim. Toprağı anlatsın diye sesimi sulara verdim. Her mevsim uyansın diye sevdamı bahara verdim.
Sağlık. Sağlık hayatımızın en önemli parçası. Bu yüzden kanalımda sizlere sağlıkla ilgili genel bilgiler paylaşacağım. Sağlıklı bir yaşam için dikkat edilmesi gereken temel unsurlar, doğru beslenme, spor ve mental sağlık gibi konular üzerine ipuçları vereceğim. Ayrıca günlük hayatta karşılaşabileceğiniz sağlık sorunlarına dair pratik çözüm önerileri bu seride olacak. Sağlıklı bir yaşam için bilinçlenmek isteyenler bu seri tam size göre. YouTube filmi. Heyecan sevenler, bu haber tam size göre. Şu anda üzerine çalıştığımız bir YouTube filmimiz var. Bir korku ve gerilim filmi. Bu proje benim ve ekibim için büyük bir tutku ve emek ürünü. Çekimler devam ediyor ve post prodüksiyon aşamasına geçmek üzereyiz. Kısa bir süre içinde bu filmi sizlerle buluşturacağız. Bu kanalda filmin fragmanını ve yayın tarihini paylaşacağım. Eğer korku ve gerilim türüne ilgi duyuyorsanız bu filmi kaçırmayın. Yakında sizlerle olacak.
Oğlum orada lan. Lan oğlum. Oğlum orada lan.
Ne oldu burada?
Lan gelme gel orada.
Ne oldu? Kimse yok oğlum burada.
Lan oğlum orada.
Yok kimse.
Oğlum orada oğlum.
Yok kimse burada. Kendine gel.
Gel oğlum gelme git.
Kendine gel.
Bak orada.
Kendine gel. Kendine gel.
Bak orada bak.
Kimse yok.
Bak bak orada.
Kimse yok.
Orada.
Kimse yok. Tamam.
Orada.
Tamam. Sakin ol, ben yanındayım.
Orada.
Sakin ol. Sakin ol.
Orada.
Kendine gel. Tamam.
Ah.
Kendine gel. Tamam. Kendine gel. Kalk otur şuraya. Kalk. Kalk. Otur. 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 Ne oldu? Ne oldu? Anlat bana. Ne oldu?
Oğlum oradaydı lan.
Hiçbir şey yok.
Oğlum Uğur gelmişti lan.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oğlum bak bak orada mı?
Kendine gel. Tamam.
Oğlum baksana bir.
Tamam. Hiçbir şey yok. Ben baktım. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Yarın ilk işimiz İstanbul'a gitmek. Tamam mı? Yapay zeka. Teknoloji ve yapay zeka hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bu yüzden kanalımda yapay zeka üzerine detay anlatımlar yapacağım. Örneğin ses ayırma teknikleri, fotoğrafları konuşturma, prompt girerek görsel oluşturma gibi konuları ele alacağım. Yapay zeka araçlarını nasıl kullanabileceğinizi, bu araçlarla neler yapabileceğinizi adım adım anlatacağım. Ayrıca yapay zeka dünyasındaki son gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım. Yapay zeka meraklıları, bu seri tam size göre.
Merhaba, ben Engin Özen. Mehmet Can'ın isteği üzerine bu konuşmayı yapıyorum. Kesimhanenin baş sorumlusuyum ve her gün Abdullah abiden laf işitirim. Ama işimi düzgün yapmak için zorluklara göğüs gerip en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kolay yoldan gitmek yerine doğru olanı yapmak her zaman önceliğim.
Illustratör. Tasarım dünyasına ilgi duyanlar, bu seri tam sizlik. Illustrator'da vektörel çizimler yapmayı sizlere öğreteceğim. Bu seride nasıl profesyonel çizimler yapabileceğinizi adım adım anlatacağım. Vektörel çizimlerin ne olduğu, hangi araçları kullanabileceğiniz ve tasarım sürecinde nelere dikkat etmeniz gerektiği gibi konuları ele alacağım. Ayrıca kendi çizimlerimden örnekler göstererek sizlere ilham vereceğim. Eğer siz de tasarım dünyasına adım atmak istiyorsanız bu seri tam da sizlik. Evet arkadaşlar, bu kanalda hayatın her alanına dokunan içerikler bulabileceksiniz. Modadan teknolojiye, teknolojiden doğaya geniş bir yelpazede sizlerle olacağız. Ancak sizlerin de fikirleri benim için önemli. Hangi konularda daha fazla ağırlık vermemi isterseniz lütfen yorumlarda belirtelim.
Bu kanalı sizlerle birlikte büyüteceğiz. Sizlerin yorumları benim için bayağı bir önemli. Hangi serinin gelmesini istiyorsanız, hangi konulara daha fazla ağırlık vermemi isterseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Abone olup bildirimleri açmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizlerin görüşleri, sizlerin yorumları benim için çok önemli. Bu yolculukta benimle birlikte olmaya var mısınız? Görüşmek üzere.